Oynuyoruz. Yerde lav var. <laughs> Canlarım benim. Oynayacağım biz de. Yerde lav var oynuyoruz. Sayıyorum. Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5. Yukarı çıkmadığın zaman. Bir daha. Bir daha oynuyoruz. Ege gel. Yerde lav var. 1, 2, 3. Diyorum. Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi bir daha, bir daha, bir daha.
Arda abi ben de oynuyorum. Ben de oynayacağım.
Tamam. Hadi baştan. Gelin. Bu tarafta oynayalım ama daha aydınlık. Bu tarafta oynayalım, gelin. Hadi söylüyorum, aşağı gelin. <laughs> Ya, yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5. İnebilirsiniz. Şan, Ateş, Poyraz, gel oyunu oynayalım. Yerde lav var. Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5. Ateş. Bekle azıcık.
Oynamayacağım. Tuna istiyorum. Tuna
Yok Tuna yok, aradım bak aradım. Yerde lav var. İnebilirsiniz. Şey oynayalım. Granny ya da şey yerden sök.
Bizimkiye çıkalım.
Ya şey yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Yerde lav var. 1. İnebilirsiniz.
Yerden onlar bir dedi.
<laughs> Yerde lav var. 1, 2.
Yedi cüce, yedi cüce, yedi cüce.
Deve cüce. Deve cüce mi oynayalım? Tamam. Böyle dizilin Kıvanç. Size deve cüce öğreteyim.
Ben biliyorum deve.
Yan yana dizilin. Başlıyorum. Deve. <laughs> Cüce. Deve. Cüce. Deve cüce. Cüce. Deve.
Deve. Cüce.
Şimdi Kıvanç yapsın, al Kıvanç. Ben de oynuyorum.
Ben de. Deve. Deve. Kaybettin.
Oynayacağım Asya.
Cüce. Deve. Deve cüce. Cüce deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve cüce.
Ha, ha. Çok zor.
Cüce deve.
Ya yandım. Yandım.
Şimdi de hadi bir daha.
Şimdi ben yapıyorum. Gel Deniz, oynayacak mı? Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve.
Yandınız.
Seni çekmiyorum Asya, merak etme. Deve.
Ben de kazandım. Ben de kazanacağım. Hadi oynayalım.
Cüce. Deve.
Abi. Ben oynayacağım.
Tamam, onların yanına geç canım. Cüce. <laughs> Şimdi Serena, siz yandınız diye siz kaldınız. Gel Serena.
Sen de yandın.
Deve. <laughs> Sen de. <laughs> Gel yanıma. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Gel sen. Deve.
Biz ikimiz kaldık burada değil mi? Evet.
Sen de yandın.
Niye ben yandım?
Hayır, sen yanmadın.
O yandı.
Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce deve. Dur. Bak izle gel. Cüce. Deve.
Ben de yandı kaldım ya.
Deve. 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 Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Ege oynayabilirsin bir dakika. Deve. Cüce. Deve. Cüce.
Arda abi senin bıyıkların mı var?
Efendim?
Senin bıyıkların mı var?
Cüce. Ege yandı.
O kaybetti.
Evet.
Hayır hayır. Ben kazandım. Hayır en son deve dedi. En son deve dedi. Sen hala oturmuştun.
Deve. Cüce.
Ya da benim.
Deve.
Benim.
Deve. Deve. Cüce. Deve cüce.
Olmaz.
Cüce.
Adayım. Arda abi ben böyleyim. Ben kazandım. Arda abi ben.
Cüce.
Hayır.
Ege Eylül kazandı. Çünkü sen deve yaptığın için.
Arda abi ben öyle Adayım.
Aa, tamam olsun. Hadi Ege ya. Başlıyorum. Evet.
Arda abi bu videonun başına ne koyacaksın?
Canlarında güzel anlar. Deve.
Ya yine
Deve cüce oynuyoruz Ateş hadi. Cüce.
Üçü yandı, üçü yandı. Onlar deve dediğince cüce oldu.
Tamam baştan hadi. Cüce.
Değil zaten. İkiniz kaybettiniz.
Yandınız alsın.
Ama en baştan oldu. En baştan.
Tamam deve.
Aa bacım.
Cüce.
Burayı. Eylül.
<laughs> Eylül yandı ama olsun tamam. Cüce. Deve. Deve.
Kaybettin. Kaybettin Arda abi.
Şimdi.
Olursa olmasın o. Eğilince olur. Masal eğilsene. Cüce dedi. Masal ikiniz yandınız. Gel buraya Masal. Yandı.
<laughs>
Yandı.
Cüce. Şimdi Ege ile Kıvanç kaldı.
Ben de o kadar dolandığını yaptım. Çatışın. Ay Arda abi şunları ikna et. Hayır diyorlar.
Ben sayıyorum. Deve. Cüce.
Arda abi kaybettiler.
Deve.
Hayır.
Oyun oynayacak mı Deniz? Cüce.
Oynamayacağım ben onlarla futbol oynayacağım.
Bunun ne diyor ya? Deve.
En baştan.
Tamam.
Hadi biz oynayalım.
Cüce.
En baştan. İkiniz kaybettiniz.
Hayır. Ege kazandı. Ege cüce yaptığı için.
Hayır Arda abi niye Ege kazandı ya? Ben eğlenmedim ki.
Cüce demiştim, deve yaptı.
Ya duymadım ben ama. Bir de o vardı. Aralık verdin.
Tamam bir daha.
Ya Arda abi yalnız bunlar eğlendiniz için çıkmıyorlar. Ya Arda abi ben oynamayacağım. Bacaklarım çok yoruldu.
Deve. Ben oynayayım ben.
Tamam.
Hadi ben oynayayım.
Arda bir şey kazanacağım ben biliyorum seni. Ya ben bir şey olmuş.
Gelin.
Sen de der. Arda abi ben soracağım. Hadi.
Deve cüce.
Deve cüce.
Hayır.
Ben söylemiyor muyum?
Söylüyorsun.
Tamam. Cüce. Deve. Deve cüce. Cüce deve.
Hayır ben başta biraz yavaş aşkı çıkarınca.
Tamam. Deve. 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 Cüce. Deve. Deve. Cüce. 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 Deve. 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 Deve.
Cüce mi?
Cüce. Cüce deve.
Arda abi yandın.
Ya yandım.
Görüşürüz.
Hayır daha bitmedi arkadaşlar.
Evet.
Kim kazanacak?
Bir, bir saniye.
Deve de deve.
Deve. Deve. Hey.
Nasıl, beğendin mi?
Sen kaybettin. Hey.
Ya sana.
Hey. Sen kaybettin.
Evet bu bitsin.
Sen kaybettin.
Bu bitsin, kim kazanacak bakalım.
Deve. Cüce. Deve. Deve cüce. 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 Sen kaybettin.
Sen Ege'yle ikiniz kaldınız.
Oley.
Ben de kazanacağım dedim.
Aa, değilim.
Sen kaybettin. Sen kaybettin.
Yanı.
Hadi. İki kişi kaldı, çok heyecanlı.
Cüce.
Hadi Ege.
Deve. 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 Cüce.
Masal.
Kaybettin.
Kim kazandı?
Ege.
Hadi yerden yüksek.
Bir daha deme cüce, bir daha deme cüce. Bu son deme cüce.
Tam bir son deveci, hadi son bir kere daha.
Ben yönetmek istiyorum.
Sen mi yöneteceksin?
Evet.
Bir saniye. Bir saniye. 3, 2.
Hadi ben de oynayalım. Son şampiyon.
Ben oynamayacağım.
Başlatıyor musun?
Sen oyna. No!
Ben oynamayacağım.
Hadi hadi hadi. Sen oynamıyorsun.
Oynamıyorum.
Sana oynamıyorsun.
Göbek vuruşu.
Arda abi nasıl kaydediyor?
Ya o Arda bile oynamıyor.
Devam ediyoruz Ege'cim.
Çok yoruldum.
He.
Göbek vuruşu.
Deve.
Göbek vuruşu.
Cüce.
Göbek vuruşu.
Deve. Cüce.
Osmanlı.
Cüce.
Dombili.
Deve. Deve. Siz yandınız.
Serenay yandı.
Aynen.
Hadi.
Arda
Yanındaki siyahlı da yandı.
Bir dakika deveci de bitsin.
Bombili.
Hadi Ege.
Deve. Deve.
Şişli.
Cüce. Cüce.
Ne alaka?
Deve.
Ya bırak artık ya, acıyor.
Cüce.
Ya gerçekten acıtıyorsun.
Deve. Cüce. Deve. Deve.
Sebep.
Ben kazandım. <laughs> İnanamıyorum. Bir kere kazandım arkadaşlar. Ben kazandım. <laughs> Yaşasın. Ben kazandım Serenay. Yerden yüksek oynayalım.
Lütfen in artık bacım.
Yaşasın. Bir kere kazandım. <laughs> Yaşasın. Hadi yerden yüksek.
Yerden yüksek oynuyoruz. Kaç.
Aa, ayağa yüksek oynuyorsak onu bana vermen gerekiyor.
Kaç. Tamam. Bir tur daha oynayacağız, sonra sana vereceğim, tamam mı?
Hayır.
Söz. Bak 5 kere oynayacağız, sana vereceğim.
Oynamıyorum, oynamıyorum, oynamıyorum.
Hadi. Tamam mı? Sana vereceğim. Anlaştık mı?
Bak. Ya. Arda bir ne oynuyoruz?
Hadi yerden yüksek.
Arda bir tamam dur. Arda bir dur. Arda abi ama sonra bana verdi.
Söz bak vereceğim. Tamam.
Hadi oynayın.
Bitsin.
Çok ciddiyim.
Ebe.
Babayım. Buradayım.
Ebe.
Buradayım.
Masala ebeledim.
Arda abi buradayım. Kim ebe? Yerden yüksek.
Ben ebeyim.
Tam geldim. Ama ilacı.
Ayağın yerde gebesin. Ebesine gel.
Hadi. Hadi. Hadi çok. Çok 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 çok. Bana ne ya? Evet.
<laughs>
Abi ebesin. Ya. Ebesin abi.
Yerden yüksek oynamak ister misin? Son anda.
Bye bye.
Gideceğim mi?
Aa! Oh yes.
Ebe.
Evet.
Ebe.
Ebesi. Ebesi.
Ebeledim. Sen ebesin.
Ebesi.
Ebe. Ya.
Ben onlara küfür ettim.
Ebe. Şöyle yaptım.
Hayır. Ben.
Ebe.
Hadi be. Hadi. Dirseğimle dokunabilirim.
Ebe. Eylül ebesin.
Çıkmaz mı?
Tamam bak bitiyor. 5 dakika sonra bakacağım. Tamam mı 5 dakika?
Yok.
Va.
Kime be?
Ebe. Atsana be.
Hayır. Efe biliyor musun oradan?
Ben ebeyim.
Deniz. Ben yerden yüksek. Niye diye çıkardım bu yerden yükseğe. Dokunmak yok. Beni şu an dokunamazsın. Yukarıda.
Yerden sık oynar mısınız? Aa. Ayağı yerde debesin.
Arda abi yukarıda.
Videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum.